Evet kıymetli dostlarım, tekrar hoş geldiniz. Şimdi neredeyiz? Sıfatlardayız. Kıymetli dostlar, sıfatlar diğer adı ön ad. Bak, sıfatlarla zarflar birbirine çok karıştırır. Sakın karıştırma, sakın. Sıfatlar isimden önce gelir. Zarflar fiil, fiilimsi, zarf, sıfat. Yani isimden önce gelene sıfat diyorum. Geriye kalan bütün türlerden önce gelene zarf diyorum. Geçmiş olsun, bitti. Şimdi hatta ve hatta bak, soru nasıl geldi sana söyleyeyim. Soru şöyle gelmişti bir yılına. Dedi ki fena sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı türdedir dedi. Tür diye sorarsa ben ne arayacağım? Sıfat, zarf, zamir. Bak, fena haldeyim dedi. Hal isim mi? İsim. O zaman buradaki fena sözcüğüne ben ne diyorum? Sıfat. Fena düşünüyor. Düşünmek fiil mi? Fiil. O zaman fena sözcüğü zarf. Fena korktu. Korkmak eylem mi? Eylem. Eylemden önce geliyorsa zarf. Yani fena sözcüğü dördünde fiilden önce geldi. Fena korktu, fena söyledi, fena düşünüyor, fena geldi. Ama A şıkkında isimden önce geldiği için sıfat. İşte cevap bu kadar basit. Çıkmış ÖSYM sorusu. Hani bir tarafından uydurmuyorum, yanlış anlamayınız arkadaşlarım. Hepsi ÖSYM'de çıkmış sorusu. Google'dan kontrol edebilirsiniz. Ve bu kadar da basit geliyor. Şimdi gelelim şuraya. Sıfatlar ikiye ayrılır. 1. Niteleme sıfatları. 2. Belirtme sıfatları. Peki değerli dostlarım, baktığınız zaman Aker hocam, sıfatlara baktık. Hop, şöyle de aradan bir ayıralım şunu. Sıfatlara baktık. 1. Sıfatlardan gelebilecek en baba soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem niteleme hem de belirtme sıfatı birlikte kullanılmıştır diye sorar adam sana. Bunu unutma. Bir defa ismin durumunu, ismin rengini, ismin biçimini bildirene ben ne diyorum? Niteleme sıfatı. Atıyorum. Yuvarlak masa etrafında toplandık. Nasıl masa? Yuvarlak. Biçimini bildiriyor. Adam niteleme sıfatını buluyor. Ama adam Türkçe'de belirtme sıfatını bulamıyor. Lan çünkü Türkçe'de belirtme sıfatı diye bir şey yok. Yok. Bizde işaret, belgisiz, sayı, soru. Bizde belirtme sıfatının alt başlıkları var. Yani sen aha bu dördünden birini bulduğun zaman otomatikman neyi bulmuş oluyorsun? Belirtme sıfatını. Şimdi al notunu. Neymiş? Ben bu dördünden birini bulduğum zaman neyi bulmuş oluyorum? Belirtme sıfatını. Geçmiş olsun. Ya da başka bir soruda adam dedi ki Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı türde bir belirtme sıfatı vardır dedi. Dördü işarettir, biri belgisizdir. İşarette yoluna devam et. O zaman burayı anladık farz ediyorum. Gelelim diğer bir mevzuya. Değerli dostlarım, şunu mutlaka bilin. Sıfat olan her yerde sıfat tamlaması vardır. Niye? İsim, sıfat. İki unsur var. Tamlananla tamlayan gibi düşün. O zaman her yerde sıfat tamlaması var. Sadece nerede yok? Adlaşmış sıfatlarda yok. Niye? Adlaşmış sıfatlarda sıfat durur, isim düşer. Tek başına olan tamlama oluşturur mu? Oluşturmaz. Ve bu sıfatlar içerisinde adlaşmış sıfata dönüşen tek sıfat niteleme sıfatlarıdır. Geriye kalan hiçbir sıfat adlaşmış sıfata dönüşmez. Şimdi bak. Uçağa binen yolcular. Hangi yolcular? Uçağa binen. Yolcular ne durumundalar baba? Uçağa binme durumundalar. O zaman ben buna sıfat, buna ne diyorum? İsim. Alışverişe çıkan kızlar. Hangi kızlar? Alışverişe çıkan. Kızlar ne durumunda? Alışverişe çıkma. Ya da mavi rengi seviyorum. Hangi rengi? Mavi. İsimden önce gelip ismin durumunu veya ismin rengini, biçimini bildirene ben ne diyorum değerli hocalarım? Niteleme sıfatı diyorum. Ve ayrıca bunlarda sıfat tamlaması var mı? Var. Niye? İsim, sıfat, isim, sıfat, isim, sıfat. Her ikisi de olduğu için ve sıfat olan her yerde sıfat tamlaması olduğu için burada tamlama var. Aker hocam siz dediniz ki efendime söyleyeyim niteleme sıfatları adlaşmış sıfata dönüşebiliyor dediniz. Bak yani isimler gidecek. Uçağa binen yolcular demeyeceğim. Ne diyeceğim? Uçağa binenler. Bak isim yok. Alışverişe çıkan kızlar demeyeceğim. Ne diyeceğim? Alışverişe çıkanlar. İsim yok. Mavi rengi seviyorum demeyeceğim. Ne diyeceğim? Maviyi seviyorum. Bak isim yok. İşte ben isim düşüp sadece sıfat kaldığı zaman bunlara ne diyormuşum? Adlaşmış sıfat adını veriyorum kıymetli dostlarım. Şimdi gördük mü niteleme sıfatları adlaşmış sıfata nasıl dönüşüyormuş? Ve ayrıca adlaşmış sıfatlarda al notunu sıfat tamlaması yoktur. Niye? Çünkü isim denen bir şey yok. Hemen örnekleri çoğaltalım. Çok bilen çok yanılır. Şimdi çok bilen çok yanılır derken bunun orijinali şu olmayacak mı? Çok bilen insan. Ama insan var mı? Yok. O zaman burada ne var? Adlaşmış sıfat. Burada tamlama var mı? Adlaşmış sıfatın olduğu yerde sıfat tamlaması olmaz. Ama çok bilen insan çok yanılır dersem o zaman çok bilen insan sıfat tamlaması da var, niteleme sıfatı da var. Hadi bir tane daha örnek vereyim.
Denize düşen yılana sarılır. Sıfat mı var? Adlaşmış sıfat mı var? Tabii ki de ne var? Adlaşmış sıfat. Niye? Denize düşen derken kimi kastediyor? İnsanı. Denize düşen insan demiyor da denize düşen. O zaman burada isim yoksa o zaman bu adlaşmış sıfat. Adlaşmış sıfat varsa sıfat tamlaması yok. Denize düşen insan deseydi o zaman sıfat tamlaması da var, niteleme sıfatı da var. İşte niteleme sıfatı adlaşmış sıfatlara böyle dönüşüyor değerli dostlarım. Şimdi gelelim şuraya. Belirtme sıfatları. Değerli dostlarım, belirtme sıfatlarının ilk olarak işaret sıfatı. Mesela <coughs> şöyle dedi adam. Bu ev, şu ev, o ev. Yani isimden önce gelip ismi işaret eden her türlü sözcüğe ben ne diyorum? İşaret sıfatı diyorum. Bu kadar. Mesela bu evi çok beğendim dediğin zaman bu ne burada? İsimden önce geldiği için sıfat. Ama bu evi değil de bunu beğendim deseydi o zaman buna ne diyordum? Bak bir video önce anlattım. İşaret zamiri. Önünde isim varsa sıfat, yoksa zamir. Az önce anlatmıştım. Peki. Kıymetli dostlarım gelelim şuraya. Hemen hız kesmeyelim. Sonra dedim ki belgisiz sıfat. Bak belgisiz sıfat ne? Bazı insanlar, birkaç kişi, kimi zaman, yani isimden önce gelip sayısı veya şahısı belli olmayana ben ne diyorum? Belgisiz sıfat. Ama bazıları, birkaçı, kimisi veya kimileri dediğim zaman önünde isim var mı? Yok. Buna ne diyordum? Belgisiz zamir. İşaret sıfatıyla belgisiz sıfatı, işaret zamiriyle belgisiz zamiri bir kez daha karşılaşma olarak sizlere hatırlattım. Haberiniz olsun. Benden günah gitti. Tekrarınızı yapın. Sakın ha. Tekrar yapmadan olmaz. Peki kurban olduklarım. Hocam bize şöyle bir örnek daha ver ki bu kafamıza tamamen yer etsin otursun. Size canım feda tabii ki yaparım. Bak bir cümle yazıyorum. Dedim ki böyle bir ev istiyor. Bak cümlemiz bu. Şimdi gelelim şuraya. Ev isim mi? Yazdım. İsim. Hangi ev? Böyle bir ev. En büyük hatamız. Biz bunun ikisini beraber alıyoruz. Yanlış. Nasıl hayatta her insanı tek başına tanıyorsanız her kelimeyi de tek başına tanımak zorundasınız. Bunun ikisini beraber aldığınız için tamamen sınavınız yanacak ve soruyu yanlış yapacaksınız. Neden? Çünkü her sözcüğün türü ayrı ayrı bulunmak zorunda. Hangi ev? Böyle.
Böyle sözcük, böyle, şöyle, öyle. İşaret sıfatı her zaman bu, şu, öyle yapılmaz. Oradaki, buradaki, şuradaki, arkadaki, sağdaki, soldaki. İşaret anlamı katan her sözcük bizim için işaret sıfatıdır. Peki hocam bu arada kalan bir sayı sıfatı mı? Hayır. Böyle bir tane ev istiyorum ha. İki tane olursa almam değil. Böyle bir ev istiyorum. Buradaki bir herhangi anlamına geldiği için ve sayı anlamına gelmediği için buradaki bire ben ne diyorum? Belgisiz sıfat diyorum. Şimdi ben buradan öğrendim. Bir, isimden önce gelen ve işaret anlamı katan her sözcüğün işaret sıfatı olabileceğini öğrendim. İki, her sözcüğün türünün ayrı ayrı bulunması gerektiğini öğrendim. Çünkü adam sana hangisinde isim birden fazla sıfat almıştır diye sorarsa ikisini beraber aldığın için zaten cevap çıkmaz. Şunu da öğrendim. 3. Bir sözcüğü sayı dışında belgisiz anlama da gelebiliyormuş. Onu öğrendim. Çünkü 2012 yılında ÖSYM şöyle bir soru sordu. Dedi ki yolda yürürken sormuşlar bir bilgeye dedi. Oradaki bire ÖSYM sayı sıfatı dedi. Cevap da oydu. Çünkü sayı değil belgisiz sıfat olacaktı. Yolda yürürken sormuşlar bir bilgeye. Bir anlamı katmıyor. Yolda yürürken sormuşlar bir bilgeye. Herhangi anlamı kattığı için orada da belgisiz olarak zaten bunu bize sormuşlardı yıllar önce. Hadi bir örnek daha vereyim. Yağmurlu bir gündü sana rastladığım. Nasıl bir gün? Yağmurlu. Durumunu bildiriyor değil mi? O zaman niteleme sıfatı var. Yağmurlu bir gün mü? Oradaki bir ne? Belgisiz. Niye? Bir gün demiyor, iki gün demiyor. Yağmurlu bir gündü. Oradaki de ne? Belgisiz sıfat. Yani cümlede hem niteleme hem de belirtme sıfatı birlikte kullanılmış oldu. Şimdi hız kesmeyelim. Güzel gidiyoruz. Burayı da anladığımızı farz ediyorum. Hemen şöyle şurayı bir temizleyeyim sizler için. Çünkü bir örnek daha vereceğim birazdan buraya. Şimdi kıymetli dostlarım geldik nereye? Sayı sıfatlarına. Şimdi sayı sıfatlarına baktığımız zaman 2 gün asıl sayı sıfatı. 10. adam sıra sayı sıfatı. Birer sayfa, ikişer ceviz üleştirme sayı sıfatı. Çeyrek ekmek tam altın kesir sayı sıfatı. Ama şimdi burada iki tane dipnot düşeceğim. 1, 1. Üçüz çocuk. Kıymetli dostlarım, üçüz çocuk, ikiz kardeş. Bunlar da sayı sıfatı. Ne sayı sıfatı bunlar? Hemen yazıyorum. Topluluk sayı sıfatı. Haberiniz olsun. Peki hadi hocam bir tane daha.
İlk masa sizin. Burada sayı sıfatı var mı? Var. İlk masa her zaman kaçıncı masadır? Birinci. O yüzden burada birinci anlamına geldiği için ne var? Sıra, sayı sıfatı var. Bunları da hemen not et, defterinin bir köşesinde dursun. Sonra geldim. Soru sıfatı. Kaç kişi? 3 kişi. Nasıl giysi? Yeşil giysi, dar giysi. Yani verdiğim cevaplar sıfat mı? Dar giysi. Değil mi? Kaç kişi? 3 kişi. Verdiğiniz cevap sıfatsa soru sıfattır. Mesela bu kaçıncı dersiniz? Atıyorum 20. dersiniz. Verdiğiniz cevap sıfat mı? Sıfat. O zaman sorunuz sıfat. Ha, sıfatlar bitti mi? Hayır. Bu görünen yüzü. Şimdi sıfatların ikinci videosunda, yani bir sonraki videomuzda unvan sıfatı, küçültme sıfatı, pekiştirme sıfatı ve sıfatlarda yapıya küçük bir değineceğim. Hadi bakalım, bir sonraki videoda görüşmek üzere.